Şunu şöyle açmak istiyorum. Şöyle. O evet, gördüğünüz gibi bakın burada bir bug bulduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyunun ilk bug'unu ben buldum arkadaşlar. Burada bir bug var. Ben şöyle gideyim hatta bir bakalım. Bir bug falan mı oldu anlamadım yani de. Şöyle tam gidiyorduk. Bir sorun oldu şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buraya başa koymuşumdur kesinlikle. Bakın şöyle gördüğünüz gibi. Ee, onu da söyleyeyim. Bayağı iyi olmuş yani. Ama ve lakin sanki sanki bir hata varmış gibi. Şuradaki kırmızılıkları görüyorsunuz herhalde. Bunlar bilerek mi böyle yoksa bir hata mı? Bu ikinci hatamızı da görmüş olduk. Bu e, kırmızı şeyler var. Yani bunlar bir hata arkadaşlar. Düzeltilecek herhalde bunlar. Normalde böyle bir olay olmaması lazım. Ve de şu anda açık beta da oynuyorum. Bunun da bilgisini vereyim. Videonun başında vermedim ama e, bunun da bilgisini vereyim. Filmden herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle birlikte E T S iki bir nokta otuz dokuz güncellemesiyle birlikte gelen yeni özellikleri bugün size göstereceğim. Umarım bu videoyu seversiniz. Videomuza geçelim. Evet, geldim arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, E T S'ye yeni gelen özelliklerden bahsedeceğim. bir nokta otuz dokuz güncellemesiyle birlikte. E, bu arada zaten özelliklerden birini de görüyorsunuz. E, şu anda gittiğimiz yol yeni yol. Peki bu yol nereye bağlanıyor? Burası neresi? Burası e, sizin genellikle daha çok takıldığınız, e, oyunun en çok e, P F S'sini düşüren e, yeri. Yani Calais Limanı arkadaşlar. Ben izniniz olursa şunu şöyle açmak istiyorum. Şöyle. O evet, gördüğünüz gibi bakın burada bir bug bulduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyunun ilk bug'unu ben buldum arkadaşlar. Burada bir bug var. Ben şöyle gideyim hatta bir bakalım. Bir bug falan mı oldu anlamadım yani de. Şöyle tam gidiyorduk. Bir sorun oldu şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buraya başa koymuşumdur kesinlikle. Bakın şöyle gördüğünüz gibi. Evet, şurada bakın şu çizgiyi ge-, geçtiğiniz anda yerde bir çizgi var ya, görüyorsunuz. Onun dışına geçemiyoruz yani. Burada bir sorun var. O yüzden yandan geçmemiz lazım. Şimdi şöyle azıcık daha geri gitmem lazım. Yoksa oradaki şeye tekrardan çarpabiliriz. Her neyse, e, bugün size bu yeni gelen yolu ve de, e, bu yeni gelen özellikleri göstereceğim. E, umarım videoyu seversiniz. Hadi kaptan geç, seni mi bekleyeceğim ben ya? Tamam abi, kimseyi bekleyecek halde değilim de siz çok çok ağır ağır geliyorsunuz yani ya. Ben kalkana kadar zaten yarım saat gidiyor. Şöyle yandan geçelim. Evet, daha demin, e, gördüğünüz gibi oradaki bug vardı. E, videonun başına belki koymuşumdur. E, başka bir bug bulursak ya da başka şeyler olursa gene koyarım. E, bugün dediğim gibi arkadaşlar, e, size bu yeni gelen yeri göstereceğim. Aynı zamanda arkadaşlar arkamda yeni gelen bir tane, e, dorse var. Yeni gelen dorseler var aynı zamanda. Bir de yeni gelen yükler var. Onları da göstereceğim. Ve de gördüğünüz gibi bakın burası çok yeni. Şöyle yolu kapatmışlar, yani diğer tarafa gidiş yok. Yani burası yeni oldu, bu kadar belli. Ve de gördüğünüz gibi arkamızdaki dorse çok ağır. E, bayağı bir ağır yani. Bunu taşırken çok zorlanıyorum. E, bunu, e, hangi D L C'lerde bu geliyor derseniz onu ekrana çıkartabilirim ya da D L C'lerin isimlerini ekrana ya-, yazabilirim. O D L C'lerde de çıkıyor arkadaşlar bu genellikle bu yükler. Onları alırsanız, e, siz de bunları oyun içinde kullanmış olursunuz yani onu da söylemiş olayım.
Ya genellikle ağır yüklerde çıkıyor. Ağır yük D L C'sinde çıkıyor genellikle bunlar. Ee, onu da söyleyeyim yani. Ama ben gene isimlerini koyarım ekrana. Onlar da çıkıyor genellikle. Onları da satın alırsınız isteğe bağlı. Neyse, şu anda şehrin içine girdik. Ee, normalde otobandan da gidebilirdim ama size burayı da göstereyim dedim. Şöyle gördüğünüz gibi şehrin içi yapılmış bayağı. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Fazla hızımıza gerek yok. Bakın yan taraf otopark gibi bir yer. Önceden böyle değildi burası. Bana bir yol verecek misin sen? Jeep. Aa bak ma-, mavi Jeep. İyi. Bakın buradan da yol gidiyor ama biz buradan gidelim. Ve de gördüğünüz gibi tamirhane değişmiş. Ee, yeni tamirhane olmuş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ee, bu şekilde, e, yeni tamirhane her zaman iyidir. Onu da söylemiş olayım. Oyunda vallahi biz hep istemiştik yani bu Calais'te biraz daha büyümesini istemiştik yani bu, e, garajların ve de tamirhanelerin. Garajlar yani iyi yani. Bakın şu yan tarafta garaj var zaten gördüğünüz gibi şu yan tarafta. Aynı şekilde şurada da araba şey var. Yani iş bulma kurumu var. Ee, bakalım yatakhane nasıl? Yatakhaneyi de gösterelim. Yani dinlenme tesisi diyorum ben ona genellikle. Bakalım dönebilecek miyiz buradan? Hadi döndük mü? Döndük. Abi çarpmadan gidelim. Tamam. Ve de gördüğünüz gibi, ee, dinlenme tesisi de bu şekilde değişmiş ol-, olmuştur arkadaşlar. Yani değişme falan olmuş. Videonun sonunda buralara detaylı bir şekilde bakacağız. Ama şimdilik böyle geze geze gidelim yani. Siz de hem tadını çıkarın yani. Onu da söyleyeyim. Şöyle. Bu arada biraz F P S düşebilir. Bu yüzden kusura bakmayın. Buna yapacak bir şeyim yok ne yazık ki. Onu da söyleyeyim. Evet. Calais'in, e, o en önemli yerine gelmiş bulunmaktayız. Yani geleceğiz şimdi. Orası gerçekten muhteşem bir şekilde olmuş. Ben buradan yapımcılara sesleniyorum ki çok güzel yapmışsınız. Ama ve lakin, e, gidişi güzel. Ama gelişi çok, e, kısa yani. Gelişini de uzun bir şekilde ya da virajlı bir şekilde yapmalarını isterdim. Şimdi hep birlikte izleyeceğiz zaten, göreceğiz yani. Buradan böyle yukarıya gidiyorum şu anda. Şöyle yukarıya doğru gidiyorsunuz. Yani buradan çıkıyorsunuz gene o daha demin, e, hani bu bir tane bug vardı ya, o bug'dan dümdüz giderseniz eğer ki bu yukarıdaki yukarı yoldan gelirseniz yani yoldan. Onu da söyleyeyim. Şöyle gidelim. Bir tane göbek var dedim. Bu göbekten dönüyoruz aynı bu şekilde. Şöyle dıştan da göstereyim size. Bakın bayağı bir uzun ya. Yol treni gibi bir şey bu ya böyle. Yan tarafa girilmiyor ne yazık ki, ben denedim. Hani girilse zaten çoktan orada da bir şeyler olurdu yani, girerdik yani. Neyse. Evet, o gördüğünüz asıl yer burası arkadaşlar. O gördüğünüz asıl yer burası. Bakın gördüğünüz gibi Calais'in, e, girişi önceden böyle değildi. Yani liman böyle değildi. Liman gerçekten değişmiş yani. Böyle bir şey yoktu yani daha önceden. Kesinlikle daha önceden böyle bir şey yoktu. Yukarıdan araçlar geliyor tabii. Küçük araçların geldiği yol farklı. Bizim geldiğimiz yol farklı.
Hani biz e, kamyonların gittiği yoldan gidiyoruz yani. Arkamdaki bayağı bir ağır olduğu için o yüzden kusura bakmayın, biraz ağır yok. Yani ağır yük, e, taşıyoruz. Hem de ben size bunları şimdi göstereceğim tek tek. Önce asıl olayı göstereyim dedim. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde Calais Limanı yenilendi. Bayağı bir güzel oldu, şık olmuş. Ve de oyunda en çok beklenen bu tümsekler geldi arkadaşlar. Şöyle yolda görüyorsunuz, zoomlamışım da şöyle. Bakın şöyle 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 dönüyoruz. İleride eğer ki virajı alamayanlar için bir engel falan koymuşlar oraya. O da güzel. Vallahi güzel ya. Vallahi ben hoşuma gitti arkadaşlar. Şöyle dikkatli bir şekilde gidelim. Benim hoşuma gitti vallahi. Sizin hoşunuza gitti mi bilmiyorum da yorumlarda yazın. Şimdi doğru yerden mi gidiyorum dersen doğru yerden gidiyorum yani. Multiplayer'de kesin buralarda, e, bir olaylar olur yani. Şöyle içten de sürelim. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde. Bu arada kanala hala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Arada bir dışarıdan gösteriyorum size, hiçbir şey kaçırmanızı istemiyorum da o yüzden. Şu an bir tümsekten geçtik. Bakın na-, nasıl geçiyor. Of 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 of. Şurayı gördünüz değil mi? Oraya zoomlamış olabilirim belki. Şimdi arkaya da geçireceğiz. Bakın burada normalde yoktu böyle bir şey burada. Zaten burası yoktu normalde. Yenilendi, bayağı yenilendi. Bakın ağır ağır geçiyorum. Şekilli olsun diye maksat. Şöyle gidelim. Kornalar aynı. Kornalarda bir değişiklik yok. Onu da söylemiş olayım. Şöyle gidelim. Ama gerçekten mesela, e, normal Calais Limanı vardı ya, eski Calais Limanı. Şimdi ben şu anda buraya bir fotoğrafını koymuşumdur. Bu gördüğünüz Calais Limanı'ndan bu gördüğünüz yeni, e, Calais Limanı'na, e, gelmiş bulunmakta. E, şu anda, e, bu, bugün bu videoyu çektiğim tarih, e, iki bin yirmi ve de, e, bugünün günlerinden neyse bir hemen bakayım ben size. Pazartesi arkadaşlar bu video çekildiği tarih. Onu da söylemiş olalım. Ve de bugünün günü neymiş ona da bakalım. on sekiz. E, on sekiz Ekim, e, bugün pazartesi günlerden, onu da belirtmiş olalım. Bu videoyu çekilmiş tarihi ve de bu güncellemenin geldiği tarihtir. Bilginiz olsun. Onu da baştan belirtmiş olayım yani. Genellikle bunları söylemiyorlar ama ben söylerim. Çünkü ne zaman geldiği belli olsun yani. Böyle güncellemeleri daha çok çekeceğim bundan sonra E T S ikide. Ama siz de daha çok like atarsanız daha çok şeyleri de görmüş olacaksınız aynı zamanda. Ondan yani onu da söylemiş olayım. Ya şöyle dediğim gibi bu arada benim tırım böyle. Yani ben böyle seviyorum. Dolu dolu seviyorum yani. Öyle bazıları var bomboş yapıyorlar. Hiç gerek yok yani. Boş işleri hayatımıza sokmaya gerek yok. Dolu olacak ki dolu dolu olsun hayatımız. Neyse şu anda böyle bir yol var. Bu arada isterseniz şu aradan da geçebiliyorsunuz. Şurada bir dubalar falan var ya, e, turuncu. Oradan da gidebiliyorsunuz. Yani şu ç-, yol çalışıyor yani. Ama buraya neden böyle yapmışlarsa anlamadım. Tek girişlik yol yapmışlar. Yan tarafı da aç-, açsalarmış daha bir güzel olacakmış. Neyse. Evet, şurada bir viraj var gördüğünüz gibi.
Şu yukarıdaki lambayı kapatayım. Tamam. Burada bayağı bir keskin var. O yüzden genişten almamız lazım. Şöyle bayağı bir genişten alacağız. Hani ağır yük taşıyorsanız bunu dikkat etmeniz lazım yani. Onu da söylemiş olayım. İçeriden kullanmayacağım. Şöyle hatta şöyle, e, şöyle yapalım. Bütün kameraları gezdiriyorum size, kusura bakmayın. Şöyle. Şöyle şu şekilde gidiyoruz yani, bayağı güzel yani, şöyle gördüğünüz gibi ortam falan arkadaşlar. E, arabalar falan var, sarı. Vallahi iyi yani ya. Gördüğünüz gibi. Bayağı iyi. Dediğim gibi. Burada da böyle bir yer var. Normalde burada da bir yol var ama buradan gidemiyoruz. Şöyle bayağı bir genişten dönüyoruz. Evet, şu anda gidiyoruz zaten gördüğünüz gibi. Ee, yan taraf e, gidiş oluyor arkadaşlar. Yani şu yan taraftaki yer. Şu hani oklar diğer tarafı gösteriyor ya, orası gelişimiz yani, oradan gelişimiz. Ee, burası gidişimiz oluyor yani. Şu anda yirmi altıncı perondan geçiyoruz. Burada bir araba durmuş herhalde, bunlar daha bekleyecek herhalde. Daha gelmemiş bunların vakti. Ondan. Gerçekten bayağı bir güzel olmuş yani. Ben bayıldım yani ya bunlara. Vallahi bayıldım buralara. Ee, onu da söyleyeyim. Bayağı iyi olmuş yani. Ama ve lakin sanki sanki bir atağı varmış gibi. Şuradaki kırmızılıkları görüyorsunuz herhalde. Bunlar bilerek mi böyle yoksa bir ata mı? Bu ikinci atağımızı da görmüş olduk. Bu e, kırmızı şeyler var. Yani bunlar bir ata arkadaşlar. Düzeltilecek herhalde bunlar. Normalde böyle bir olay olmaması lazım. Ve de şu anda açık beta da oynuyorum. Bunun da bilgisini vereyim. Videonun başında vermedim ama e, bunun da bilgisini vereyim. Şimdi buradan dikkatli bir şekilde gidelim. Şöyle, evet. Ee, hemen şöyle gidelim. Bu bizi nasıl taşıyor böyle ya? Ağır. Vallahi çökecek neye korkuyorum bazen. Baksana ya. Şöyle. Evet. Bu da yeni gelen bir özellik arkadaşlar. Bu da normalde böyle bir şey yok biliyorsunuz. Böyle bayağı güzel bir şey. Bizim tır havada kalkıyor. Bakın gördünüz değil mi? Of. Nasıl yere yapıştı gördün mü? Lastik içine girdi. Bak lastik içine girdi. Bas abi. Bas abi. Niye basmıyorsun? Dur ben bir geri gideyim. Geri git çünkü orada bir takıldık herhalde. Şöyle bir daha hızımızı alalım. Öbür türlü geçemiyoruz. Evet vurdu bak bak vurdu orayı. Bu arada bakın arkada bir bug oluyor gördüğünüz gibi. Şeyin içinden geçiyor. Yani orada bir sorun var. Onu ben çözemedim ama bakacağız bakalım nasıl olacak artık. Ee, şöyle gidelim. Şöyle gidiyoruz gidiyoruz. Dikkatli bir şekilde gidelim.
Evet, girmiş bulunmaktayız. Tabii karşı tarafa geçmeyeceğim şimdi arkadaşlar. Oraya yapmadılar. Asıl olay burasıydı. Buraya göstermek istedim. Sıfır kamerasını şöyle ben size bir göstereyim nasıl olduğunu. Gördüğünüz gibi böyle bir yer, yani buradan daha demin geçerken şurada ufak bir bug var ama önemli değil yani, o o kadar sorun olmaz. Ee, neyse sonra mesela şimdi mesela gideceğimiz zaman şuradan geleceğiz. Gene aynı şekilde buradan geleceğiz. Buradan böyle gidiyoruz. Ee, tabii ki de bu tarafa dönemiyoruz ama ve lakin buradan gidiyoruz. Oklar da buraya gösteriyor zaten. Şöyle dümdüz gidiyoruz ama bakın dümdüz gidiyoruz. Buraya dönmüyoruz. Ayrıca bu tarafa değil de şu tarafa gidiyoruz. Böyle gidiyoruz. Gidiyoruz gidiyoruz. Neyse ben bunları size tırla giderek göstereyim en iyisi. Ya yükü şimdi size göstereceğim yani yükleri. Yeni gelen bazı olaylar var. Birincisi buydu zaten. Bunu göstermek istedim sizlere. Ee, arkadaşlar onu da söylemiş olalım. Ve de e, yeni gelenler var. Onlar da dorseler. Yani bu arkamda gördüğünüz dorseler arkadaşlar. Yani dorse yani. Bu şeyli falan. Uzayabiliyor bu arada bunlar. Onu da söylemiş olayım. F e, bir bakayım ben de ona göre. Bir bakalım. Evet, olmuyor. Normalde e, böyle e, iş aldığınız zaman olmuyor. Sadece dorseyle aldığınız zaman burada arkadaşlar ne diyor? Nerede o? Dorse ayarı diyor. Dorse ayarına tıkladığınız zaman e, bu arkadaki e, kırmızı şeyi uzatıp da kısaltabiliyorsunuz yani. O özellik var. Onu da şimdi belki size gösteririm birazdan. Onu göstereyim çünkü bu güncellemeyi size boşuna göstermeyeyim madem yani. Onlarda ufak detaylar olsa da onları da göstermek önemlidir yani. Bilmiyorsanız onları da gösterelim. Evet, buradan e, tabii ki de şuraya gideceğiz. Şöyle gideceğiz buraya. Dönüyoruz yani artık, yani geldiğimiz gibi dönüyoruz. Şu tarafı bilmiyorum, hiç bu taraftan gitmedim. Aslında burası da iyiymiş de bizi tabi böyle dar bir yerden götürüyorlar bunlar. Değil mi yani, ne saçma bir şey yani. Şuradan götürsene beni, değil mi, değil mi yani? Neyse. Oyun bu arada ben e, baktım e, böyle çakallık yapıp da bazı yerlerden girmeye çalıştım ama hiçbir açık yok yani. Böyle kestirmeden gidemiyorsun yani. Biliyorsunuz S C S bu açıkları yapmaz. Yapsa bile zaten direkt kapatırlar. E, bazı bug'lar vardı. O bug'lardan ikisini göstermişimdir videonun başında. E, ve de burada da bir tane bug vardı. Yani tabela şeyli, sıkıntılı. Hani ondan. Ve de e, dediğim gibi buradan gidiyoruz. Daha demin yan taraftan gitmiştik. Şimdi de buradan gidiyoruz. Şöyle gidelim. Ee, otuzda gidiliyor burada. Zaten hız yapılmaz burada. Ve de gördüğünüz gibi aynı şekilde dubalar falan var. Bayağı güzel yani yapmışlar ha valla. Ama buralardan e, uzun dorse alırsanız dönmesi çok zor. Onu da size söylemiş olayım. Ee, bayağı bir zor yani. Şimdi şöyle ufaktan gidelim. Yan tarafı dediğim gibi gidilmiyor. Ben kendim sıfır kamerasında gidebiliyorum ama e, normal bir şekilde gidemiyorsunuz. Yani bence oralardan da gidilebilirdi yani. Ben isterdim gidilmesini. Hani onu da söyleyeyim ama S C S yapmıyorsa ne yazık ki gidemiyoruz. Yani sokmuyorsa biz oraya biz gidemiyoruz yani.
Şimdi şu şekilde gidelim. Şöyle fazla da içeriden kullanmıyorum çünkü F P S falan kasmasın diye. O yüzden size dışarıdan gösteriyorum genellikle. Ondan, e, şöyle dikkatli bir şekilde gidelim. Dediğim gibi bu hani daha demin de dedim ya, gidişi güzeldi, e, çıkışı çok kolay. Niye? Çıkışı gerçekten kolay yani. Yani öyle çok viraj falan yok ama gidişi bayağı bir şeyli yani, meşakkatli yani, onu da söylemiş olalım. Arkadaşlar şimdi ne yapalım dilerseniz, e, size bu yeni gelen dorseleri göstereyim. E, ondan sonra, e, bir olay daha vardı, onu da göstereyim. Sonra en son, e, size güzel bir şey göstereceğim. O bu zamana kadar beklenen bir şeydi. Onu da getirdiler. E, onu da göstereceğim size. İsterseniz göstereceğim o şeyi göstereyim. Ondan sonra karşınızdayım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, e, size şimdi göstereceğim, e, şeyi öncelikle göstereyim. E, bunu öncelikle gö- görmek için arkadaşlar, e, bunu anlamanız için burada araç gezgini kısmına tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra buradan, e, dorselere tıklıyoruz arkadaşlar. Evet, dorselere tıkladıktan sonra arkadaşlar buradan, e, bu yeni gelen dorseleri şimdi size göstereyim. Öncelikle yeni gelenlerden ne geldi? E, bu zaten Bu zaten daha önceden gelmişti. Bunu biliyoruz. Bunu çekmedim ama bu da yeni geldi yani. Ee, ondan sonra ondan sonra arkadaşlar bir de bu gelmişti gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, yani ondan sonra dedim yani bu geldi yeni olarak, e, gördüğünüz gibi. E, bunu denemeyeceğim. Bu geldi ama onu da söylemiş olalım. Ee, bunun bir şu sadece, e, şurası geldi. Bir de şöyle değişik bir şey geldi. Artık bunları da multiplayer'de kullanacağız yani. Sonra bir tane daha geldi. O da bu güzel, e, dorsu geldi. Bunu, e, çok sevdim. Bunu ben kullanacağım arkadaşlar, e, oyunda. Çünkü neden diyeceksiniz, e, diğeri biraz normal gibi ama bu biraz daha farklı. Yani bunu da büyük yükleri falan taşıyabiliyoruz yani. Ama tabii bunu, e, aldığımız zaman bu dorseye, e, göre yük bakmamız lazım. Onu da söylemiş olalım. Şimdi, e, bunu özelleştirme kısmı, kısımlarını hemen göstereyim. Bunu şu anda satın almıyorum. Sadece gösterme, yani gösteriyorum sadece. Onu da söyleyeyim. Şimdi hemen bakalım. Evet, bu tek, e, bu da tek. Evet, burada şimdi ne var arkadaşlar? Burada şimdi lastikler var. Burada lastikleri çoklu yapabiliyoruz ya da kısa yapabiliyoruz. Mesela, e, iki dingil uzatmalı, e, uzatılabilir uzun diyor yani. Böyle uzatılabilir diyor yani bu. Böyle bu şekilde bayağı uzatılabiliyor. İki tekerlek var yani. Uzatılabiliyor diyor yani. Böyle olduğu zaman çok kısa oluyor arkadaşlar. Böyle olduğu zaman çok kısa oluyor gördüğünüz gibi. E, ama ve lakin, e, böyle de ta tren gibi oluyor yani. Tren gibi oluyor böyle. Zaten buydu daha demin gösterdiğim şey. Ve de bunlardan alacağım, kullanacağım arkadaşlar. Ben onu ayarladım zaten. Şimdi sadece size gösteriyorum. Sonra burada üç dingilli uzatılabilir kısa var burada. Bu da kısa, kısaymış yani bu da. Onu da söyleyeyim. Burada bir bir artı üç dingil.
Yani burada ne demek istiyor? üç var ya. Bir tane daha koy. E, kaç yapıyor? dört dingil oluyor yani. Anlatabiliyor muyum? Gördüğün gibi burada da dingil var. E, burada da var yani. Buna gerek var mı derseniz bilmiyorum. Bu kişiye kalmış bir şey. Özel durum bu. Ama ben bunu kullanmam yani. Çünkü öbür türlü daha güzel. Yani bunu şöyle kullanmak daha bir güzel arkadaşlar. Aynı bu şekilde. Çünkü böyle e, do, burası zaten tekerlek olmuyor burada gördüğünüz gibi. Bunu tıra taktığınız zaman burası havada kalacağı için o yüzden yani yerde olmuyor bu. Ama mesela çok sıkıntılı bir yerler olursa yani mesela böyle rampa gibi bir yerlerde takılabilirsiniz ama onu da söyleyeyim. O tekerlek bence hayat kurtarır. Onu da bilginiz olsun. Neyse, bunu bu şekilde kalsın. Devam edelim. Ee, burada renk seçenekleri falan var. Böyle yeşil, böyle kırmızı. Ben kırmızı zaten ayarlamıştım. Birazdan size onu göstereceğim. Ee, sonrasında mesela dediğim gibi bu arada bunu ben böyle yapıyorum. Siz burada istediğiniz renk, istediğinizi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Böyle gördüğünüz gibi sarı falan, dingil falan. Her neyse burada bunları ayarlarsınız zaten. Bunlar uzun iş. Şöyle ben bunu kırmızı şöyle şey yapayım, kırmızı yapayım. Tamam. Ee, sonra buradan e, detaylı kısmına tıkladığınız zaman buradan e, buraya değiştirebiliyorsunuz. Ama bu nereye değiştiriyor? Bu kenarlıkları değiştiriyor. Yani buralarda renkli oluyor yani gördüğünüz gibi. Güzel. Kötü değil yani. Burada ne oluyor? He, özel seviye dokuz. Ee, daha çoklu yani. Daha çok ışık oluyor yani. Ondan sonra sen bu tarafta da mı? İki tane yere yap, niye yapmışlar anlamadım. Neyse. Burada tekerlekleri değiştirebiliyorsunuz dediğim gibi. Normal tekerlekleri kullanıyorsunuz. Yani sizdeki e, oyunun orijinal tekerlekleri ne varsa oyunda orijinal tekerleklerinde ne görüyorsanız onların aynısı burada da var. Yani değişen bir şey yok. Michelin'in falan koyamıyoruz ne yazık ki. Koysak güzel olurdu ama. Neyse, burada arka kısımda e, bunları fa- falan koyabiliyoruz. Figürleri falan. Gördüğünüz gibi hayvan falan. Ben bilmiyorum, bunları koymayacağım. Ee, ondan sonra burada plaka kısmı var. Yani plakanın olduğu yere çakarları koyabiliyoruz. Şöyle ışıklarını yakalım. Işıklarını yaktık, çakar çıkıyor abi burada. Burada böyle bir oluyor. Ben bunları koymuyorum. Genellikle multiplayer'ı oynadığım zaman kasıyor. Ama sen bunu ayrıyetten normal oynadığın zaman kasma gibi bir durum olmaz. Ben şu anda videodayım. O yüzden bilmiyorum yani. Kasmıyor da oyunda giderken kasıyor genellikle. Her neyse, dediğim gibi bunu isteğe bağlı koyabilirsiniz. Burada şimdi özel e, arka tamponlar var burada. Yani özel dediğim yani sizlere gözükecek bunlar. İnşallah gözüküyordur. Ee, bu standart tampon bu şekilde. Böyle sadece ışık değişiyor herhalde burada. Evet, ışık değişiyor yani. Lambalar değişiyor. Burada evet bunlar geliyor gördüğünüz gibi. Bu arkadakiler yanmıyor. Şuradakiler yanmıyor burada. Dikkatinizi çekerim. Şunlar yanmıyor. Sadece şunlar değişiyor. Evet, böyle bunlar yanıp duruyor böyle dediğim gibi. Ve de ondan sonra başka ne vardı? Buna baktık. Burada paspas var gördüğünüz gibi bu şekilde.
Ya arkadaşlar dediğim gibi bunlara bu şekilde bakabilirsiniz. Siz videomuz fazla uzun olmasın. Ee, aynı zamanda şimdi yeni gelen yükleri de göstereyim ben size hemen. Birkaç tane yeni gelen yükler vardı. Yani bunlara özel, bunlara olan yükler vardı. Onları da göstereyim hemen size. Evet, geldim arkadaşlar. Şimdi size yeni e, gelen yükleri göstereceğim. Gördüğünüz gibi e, mesela bu yeni geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve de bu bildi, daha demin gösterdiğim şey, onu da söylemiş olayım. Yani farklı bir şey göstermiyorum burada, onu da söyleyeyim. Peki bunları nasıl göreceksiniz? Bunları arkadaşlar burada gelip e, şunu seçeceksiniz arkadaşlar. Bunları görebilirsiniz. Sonrasında buradan çeşitli yükleri de görebiliyorsunuz. Mesela kısa, mesela burada daha çok uzun, mesela daha çok uzatmışlar mesela bunu burada. Yani bunu böyle de görebiliyoruz yani mesela daha çok iki dingil, yani şu, sadece şurası değişiyor. Bu ne kadar değişirse, ne kadar uzarsa alt kısım, bu da o kadar uzuyor, bilginiz olsun. Burada sonra mesela daha demin size gösterdiğim gibi videonun başında arkadaşlar, e, yani girişte bu gördüğünüz gibi bu da yeni geldi yani. E, bunu dediğim gibi iki D L C satın aldığınız zaman bunlar tabi sizde gözüküyor. Onun dışında D L C yoksa bunları göremezsiniz. Onu da söyleyeyim. Sonrasında burada mesela e, bunlar var. Kepçeler falan var. Mesela bak bunlar yeni gelmiş yani böyle sanki e, eskiden bunlar yoktu mesela. Baksana ye, yeni yapılmış bunlar sonuçta bak. Görüyorsun değil mi? Bak bunlar da mesela. Hani bunlar da sadece dingil uzuyor bak mesela. Buraya bir tane daha traktör ya da bir tane daha şey gelebilirmiş mesela buraya. Mesela burada e, bu geliyor aynı şekilde, bunları koyabiliyorsunuz. E, sonra mesela bunları falan koyabiliyorsunuz. Arkadaşlar bunları siz zaten bakarsınız yani. Ben şöyle hızlı hızlı göstereyim. Evet, bunları da koyabiliyorsunuz aynı bu şekilde gördüğünüz gibi. E, bunları dediğim gibi siz bakarsınız, şöyle farklı şeyleri göstermeye çalışıyorum şu anda size. E, uçak falan var dediğim gibi, bunlara bakarsınız. Ee, bunları ben göstermeyeyim. Evet, aynı şekilde bunu da gösterebiliyorsunuz. Bunlar da var arkadaşlar. Gemiler falan var. Zaten bunlar daha önceden vardı bu yükler. Mesela bu yük yoktu yani, bu yeni bir yük. Ee, bunları dediğim gibi siz kendiniz e, oyunda girdiğiniz zaman e, oyuna orijinal bir şekilde e, kalıcı olarak sürüm geldiği zaman bunları alabilirsiniz. Yani şu anda oynadığınız sürüm bir nokta yirmi sekiz olduğu için bu bir nokta otuz dokuz e, beta sürümünde ben bunları gösteriyorum size. Onu da altını çizelim. Burada dediğim gibi bunlar falan var. Bunları ben fazla göstermeyeyim size, sıkılmayalım. Ee, neyse arkadaşlar, şimdi göstermem gereken e, bir kısım daha var. Oraya da göstereyim. Ondan sonra bakarız yani bir şekilde. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, e, geldim. Size göstermem gereken e, ufak bir şey daha vardı. E, hani daha demin size yük götürürken söylemiştim ya ben arkadaşlar, e, bu arkadaki dorse açılıyor niye? O bunda oluyor arkadaşlar. E, isterseniz diğerinde de deneyebilirsiniz tabii ki de. O daha demin e, yaptığımız, gösterdiğim dorsede, uzun dorsede. E, onu da deneyebilirsiniz. Ben denemedim. Siz oyuna girip deneyebilirsiniz. Ama ben bunu bunda denedim. Bunda e, mesela şu arkada, arkada hani böyle kısa ya şimdi bu. Yani bunu uzatabiliyoruz. Bu peki nasıl uzatılıyor? Bunu F yedi tuşuyla basıyorsunuz. F yedi tuşuna basıyorsunuz. Enter'a basıyorsunuz. Burada dorse ayarı kısmı var. Bakın bu yeni geldi. Buna tıklıyorsun.
Tıkladıktan sonra seni böyle bir yer alıyor ya. Bunu e, burada ne diyor? E, beş dingil uzatılabilir uzun diyor. Burada ne diyor? beş dingil uzatılabilir kısa diyor. Yani şu anda bu standart kısa. Ben bunu burada uzattım. Şu anda gördüğünüz gibi bu burada uzadı yani gördüğünüz gibi. Bu şekilde bunu uzatabiliyorsunuz. Bunu size göstermek istedim. En detaylı bir şekilde onu da söylemiş olayım. Buradan onayla diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şu anda onayladık ve de şu anda dorsemiz uzun olmuş durumda arkadaşlar. Bunu da size göstermek istedim. Bir sonraki son göstereceğim şeyi de göstereyim. Sonrasında videomuzun sonuna geleceğiz. Hadi bakalım arkadaşlar. Evet, geldim arkadaşlar. Size son göstereceğim şeyi de hemen gösterip videomuzun sonuna geleceğiz. Bugünkü videomuzun. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi e, artık e, bir nokta yirmi sekiz değil de bir nokta otuz dokuzdan itibaren artık bu gördüğünüz e, şekli almış durumda. Onu da size söyleyeyim. Burada yeni gelen özelliklerden biri ayarlar kısmı. Bu hepimizin çok beklediği bir ayarlar, ayarlar kısmıydı yani. Her zaman e, bunu istemiştik yani, keşke ilk girdiğimiz zaman ayarlar kısmı olsa da e, bunu e, ayar bir sorun olduğu zaman, bir ayar konusunda bir sorun olduğu zaman bunu direkt tıklayıp ayarlayıp e, yapsak niye? Ama artık bu gelmiş durumda. Yani bugünden itibaren, bu video çekildiği itibariyle onu da söylemiş olalım ve de bir nokta otuz dokuzdan itibariyle bilginiz olsun. Zaten yan tarafta da şurada altta görüyorsunuz sürümü, yalan söylemiyorum. Ee, onu da söylemiş olayım. Şimdi burada neler değişti? Size hemen onu göstereyim. Bu arada bunu neden yapıyorlar? Neden bu ana kısmı böyle yaptılar? Eskisi güzel değil miydi niye bana soracak olursanız güzeldi. Ama bunu getirmelerinin bir amacı var. Bu amaç çok güzel bir şey. Yakında gelmesi beklenen e, E T S ikiye multiplayer orijinal bir şekilde gelecek. Bu olacak yani. Bu yakında olacak. Bu olma, ol, olmasaydı mesela böyle bir şey yapmalarına ne gerek vardı? Ben de düşünürüm neden böyle bir şey yapıyorlar. Ama bu multiplayer gerçekten geleceği için e, yani bunu böyle yapmış durumdalar. Yani ilerleyen zamandaki gün, ilerleyen zamandaki günlerdeki gibi. Onu da söylemiş olayım. Tam söyleyemiyorum, kusura bakmayın. Ee, burada e, şimdi özellikle söylüyorum, başlıyorum. Şimdi burası sizin profiliniz. Buraya tıkladığınız zaman profilinizdeki özel şeyleri görebilirsiniz buradan. Onu da söylemiş olalım. Benim profilim böyle. Sizde burada tabii dört beş tane ya da daha fazla da olabilir. Onlardan tıklayacaksınız, üstüne seçeceksiniz arkadaşlar. Seçtikten sonra başka. Şimdi e, burada ne diyor? Hiç ek, etkin mod bulunamıyor diyor. Yani e, bu profilin modu yokmuş yani. Bu profile mod yüklememişim ben. Sonrasında burası ne diyor? World e, Trucks A bağlan, bağlanamadı yazıyor. Bu neden yazıyor? Şu anda açık, açık beta'da olduğumuz için o yüzden arkadaşlar e, böyle bir şey yazıyor. Zaten yukarıda da bu arada çeviride de görüyorsunuz. E, açık beta'dayız şu anda. Onu da söylemiş olalım. Burada e, Steam Guards etkinleş, e, etkinleştirmesi aktif. Aktif yani şu anda. Evet, onları da göstermiş olayım. Sonra burada profil düzenle var. Sonra profil yönet var. E, D L C gezgini var. E, mod yöneticisi var.
Ayarlar kısmı geldi. Yani seçenekler geldi. Emeği geçenler kısmı geldi. Bunları da burada size göstermiş oldum. Ama ondan önce e, D L C'ler kısmını ben e, hep merak etmişimdir. Bir basalım. Benim D L C'lerimi de aynı zamanda görmüş olacaksınız. Bu kadar D L C'm var yani. Bunları da dediğim gibi e, yani hangilerini şimdi siz satın aldığınız zaman onlar geliyor bilmiyorum. Burada yabancı skinler var da hayatımda onları kullanmadım ha. Öylesine alıyorum yani, maksat öyle şekil olsun diye. Onu da söyleyeyim. En çok Türkiye skinini alıyorum ben genellikle, o daha bir güzel. Arkadaşlar dediğim gibi bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Bugün sizlerle birlikte E T S'ye bir nokta otuz dokuza gelen bu güncellemeleri size gösterdim. Eğer ki yakın zamanda tekrardan oyuna güncellemelerle alakalı bir şeyler gelirse bunları bu kanalda bulabileceksiniz, bilginiz olsun. Ee, ve de daha fazla bu tarzda güncellemelerle alakalı ya da normal videolarla alakalı daha fazla videoların gelmesi için kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve de yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınıza bakacağım. Beta'ya geçmek istiyorsanız geçebilirsiniz ama geçtikten sonra abi ben düzeltemiyorum, bir sorunum oldu dersen Discord'a gel, ben sana yardımcı olayım. Bakın Discord'a gelmeniz önemli. Onu da söylemiş olayım. Yoksa yardım edemem. Her neyse, umarım bu videoyu sevmişsinizdir. Bir başka E T S iki videolarında görüşmek üzere ve güncellemeler, güncelleme tanıtımlarında da görüşmek üzere.